Dün 8'e 20 kala burada hayvanları yemini suyunu verdim. Kapıları çektim. İşe gittim. İzmir Sütçüler'de çalışıyorum. Saat 12.30 1 arasında bana telefon geldi. Hayvanlar ya onda yerde bulunduğu yoktur. Biraderleri aradım. <clears throat> Biraderleri aramaya geçtiler. Arkadaşlar sağ sola aradı, bulamadı. Saat 3'e kadar, 4'e kadar kendi mücadelemizi aradık. Bulamadığı için karakola başvurduk. Karakolda başvurduk da şikayete bulunduk. Şikayete sonra artık ifademizi aldık. Bulamadığı için biz tekrar kendi mücadelemizi saat gece 12-1'e kadar arama yaptık sağ solda. Sabah karşı ben Manisa Aksaray'a gittim. Hayvan pazarına gittim. Bana orada telefon geldi. 3 tane hayvan, 2 tane hayvan derede ölü olarak bulundu. Arkadaşlar bana söyledi, haber verdik. O hayvanlara fotoğrafı istedim. Bana fotoğraf atın dedim. Abi fotoğraflar bulunduk. Bu hayvanlar bana ait olduğunu gördüm. Ben de sabah kardeşimi aradım. Kardeşim oraya gittik. Hayvanları görüntüyü aradık, bulduk, baktık. Ondan sonra o hayvanın istikametini hiç aradık. Hizden sonra da ileride kamera tespitleri arkadaşlar var. Onları aradık. Onlara yardımcı olduk. Daha ileri gittik. Bir iki kilometre ileride diğer hayvanları izi bulduk. 8 tane hayvan da 3 kilometre daha ileride 8 tane canlı hayvan bulduk. En son akşamüstü saat 9:20 kala 10:20. Jandarma bize bilgi verdi. Telefon geldik. 3 tane hayvanı da en son başka bir damda bulduk.
Manisa Son Haber. İlkeli, hızlı, cesur, tarafsız ve halkın yanında haber sitesi. manisasonhaber.com.